Çocuklar merhaba. Bu dersimizde üçgende açıortayların oluşturduğu açılarla ilgili sorular çözeceğiz. Bazı pratik formüllerimiz olacak. Bunları göstermeye çalışacağım. İlk sorumuzdan başlayalım, ilk örneğimizden. Bir ABC üçgenimiz var. Burada BI ve CI birer açıortay. Bakın dikkat edecek olursanız buradaki açılar birbirine eşit. Açıortayların kesim noktasında oluşan I açısı, yani BIC açısı 2x artı 20. Tepe açımız BAC açısı 2x eksi 20 olmak üzere yukarıdaki verilenlere göre x kaç derecedir diye soruyor. Yani x'i bizden istiyor. Açı, herhangi bir açı istemiyor ama x'i bulmamız isteniyor. Şimdi ekran görüntüsünü alalım öncelikli olarak sorumuzun. Şimdi bir notumuz var. Bunlardan birincisi I iç açıortayların kesim noktası olmak üzere. BIC açısı, yani şuradaki açımız, şu açı. Yani diyelim ki bu açı x olsun. Hani x eşittir 90 derece artı şuradaki açımız A açısı. Bakın A açısının ölçüsünün yarısıyla 90'ın toplamı kadar olacaktır. Bir formül bu. Şu formül aklımızda kalacak. İkinci açıklamamızda üçgende iç açıortaylar bir noktada kesişirler. Bu nokta iç teğet çemberin merkezidir. Yani bir üçgende üçgenin iki köşesinin açıortayının kesim noktasından üçüncü köşenin açıortayı da geçmek zorunda. Bakın BI, CI ve AI her biri birer açıortay ve üçgenin içerisinde bir noktada kesişiyorlar. Ve bu kesişim noktası bizim üçgenin içine çizebileceğimiz iç teğet çemberin merkezi oluyor. İç teğet çember üç kenara da bir noktada değen bir çember. Merkez noktası iç açıortaylarımızın kesim noktası olarak gösteriliyor. Ekran görüntümüzü alalım. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Şimdi çözüme geçelim. Şimdi soruda verilen, bakın şuradaki verilen 2x artı 20, o zaman 90 artı 2x eksi 20'nin yarısı olacaktır. Hemen formülize etti burada. 2x artı 20 eşittir 90 artı 2x eksi 20'nin yarısı. Yani burası x eksi 10 olacaktır her tarafı 2'ye böldüğümüzde. 2x artı 20 90 artı x eksi 10'dan. X sol tarafa gitti. 2x'ten x çıktı. X kaldı. 90'dan 10 çıktı. 80. 80'den de 20 çıktı. 60 kaldı. Demek bizden istenen x 60 derece olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntüsünü aldıysak hemen diğer sorumuza geçelim.
ABC bir üçgen, BD ve CD açıortay, BAC tepe açısı 70 derece ise bizden BDC açısı isteniyor. Yani şuraya x diyecek olursak bizden x'i bulmamız isteniyor. Az önceki formülü kullanmaya çalışalım. Açıortayların kesim noktasında oluşan bu içteki açı eşittir 90 derece artı tepe açısının yarısı, yani 70 bölü 2. Buradan x eşittir 90 artı 35. Buradan da x eşittir 125 derece olarak bulunacaktır. Ekran görüntümüzü alabilirsiniz. İkinci sorumuzda ABC yine bir üçgen. BI, I noktası ABC üçgeninin iç teğet çemberinin merkezi. O zaman BI ve CI açıortaylar. Demek ki şunlar birbirine eşit. Yine şu parçalar da birbirine eşit olacaktır. O halde yine formülü işletebilirim. Burada 130 derece var. Burada da bu sefer A açısı. Buna X diyelim. BAC'yi soruyor çünkü. BAC X olacak. Bizden istenen X kaçtır? O zaman şimdi dikkat. 130 derece eşittir diyoruz bu sefer. 90 artı buradaki açının yarısı, yani X bölü 2 olacaktır. 90 öbür tarafa eksi olarak giderse X bölü 2 40'a eşit olacaktır. Hani yarısı 40 olan açı X eşittir 2 çarpı 40'tan 80 derece olarak bulunacaktır çocuklar. Evet, ekran görüntümüzü alıyoruz. Üçüncü sorumuz yine bir ABC üçgeni verilmiş. BD ve CD açıortay. Açıortayların kesim noktası 3x eksi 10. Buradaki açımız D açımız. Tepedeki A açımız da 2x artı 20 olduğuna göre yine bizden x'i bulmamız isteniyor. Bu sefer sayısal bir değer yok. Buradaki açımız yani 3x eksi 10 ne olacaktır? 90 artı tepedeki açının yarısı 2x artı 20'nin yarısı olmak zorunda. 2x artı 20'ye 2'ye böldüğümüz zaman bakın burası 90 artı x artı 10 çıkar. Burada da gene 3x eksi 10'u yazıyorum. Şimdi x sol tarafa atınca 3x eksi x olur. Burada 90 ile 10'u topladım 100. Bir de artı 10 gelecek buraya. O zaman 2x eşittir 110 olacak ki bizden istenen x eşittir 110'un yarısı 55 derece olarak bulunacaktır. Evet, hemen yine bu sorunun da ekran görüntüsünü alalım.
Dördüncü sorumuzda yine ABC bir üçgen. D noktası ABC üçgeninin iç teğet çemberinin merkezi. Bu ne anlama geliyor? Yine bunlar açıortay. Dolayısıyla buradaki açılar birbirine eşit. BDC açısı 2x eksi 30. Diyor ki x'in alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı bizden isteniyor. Şimdi bunu bulmaya çalışacağız. 2x eksi 30 bir kere ne kadar küçülürse buradaki açı daha da büyüyecektir. O zaman bu BDC üçgeninde 2x eksi 30 kesinlikle bir kere 180 dereceden küçük bir açıdır. Bunu söyleyebilirim. Yani buradan 2x küçüktür. 180 ile 30'un toplamı 210, yani x küçüktür 105 derece diyebiliriz. 105'ten bir kere küçük olacaktır. Peki aynı zamanda da ifademiz şu 2x eksi 30 90 artı a bölü 2, yani m a bölü 2 şeklinde yazılacağından dikkat edecek olursanız bu 2x eksi 30 90'dan büyük bir açı olacaktır. Çünkü 90'a a'nın yarısı eklendiği zaman burası 90'dan büyük olur. O zaman 2x eksi 30 büyüktür 90 diyebilirim. Yani 2x büyüktür 90, 130 daha 120. Her iki tarafı 2'ye bölersem x büyüktür 60 diyebilirim. Bakın x 60'tan büyük ve aynı zamanda da 105'ten küçüktür. Bizden istenen en büyük ve en küçük tam sayı değerleri. En büyük tam sayı 104 olacaktır. En küçük tam sayı değeri de 61 olacaktır. Demek ki bizden bunun toplamı isteniyor. O halde cevabımız 165 derece olarak bulunacaktır çocuklar. Bu en büyük, bu da en küçük tam sayı değeri. Tam sayı değeri. Evet, toplam 165 derece olarak bulunacaktır. Ekran görüntüsünü alabiliriz. Şimdi devam edelim. Yine bir ABC üçgenimiz var. BD ve CD birer dış açıortaylar bu sefer. Yani iç açıortay değil, dış açıortay. Dış açıortaylarında kesim noktası D noktası. Bu sefer üçgene bakan açımız 2x, tepe açımız da 2x eksi 30 olsun. Bizden x kaç derecedir bulmamızı istiyor. Hemen sorumuzun ekran görüntüsünü alalım. Şimdi bir formülümüz olacak yine. Az önceki iç açıortayların kesim noktasında oluşan açının ölçüsü tepe açısının yarısının 90 fazlasına eşitti. Burada da bu sefer BDC açısı, yani şurada oluşan açımız x açısı Tepe açımızın yarısının 90 ile olan farkına eşit olacak. Yani 90 eksi A'nın yarısı bizim buradaki BDC dış açıortayların kesiştiği noktadaki o açının ölçüsüne eşit olacak. Ekran görüntümüzü alıyoruz bu soru içinde. Şimdi sorumuzu ona göre cevaplandıralım. Yine soruya bakalım o zaman. Yani 2x ne olacakmış? 90 eksi bunun yarısı. 2x eşit 90 eksi bunun yarısı. Şimdi ona göre çözümle. 2x eşit 90 eksi 2x eksi 30'un yarısı. 2x eksi 30'un yarısı x eksi 15 olacak ama bir de eksi olduğu için eksi x artı 15'e dönüşecek bu. Hani 90, 15 toplayacağım 105. X öbür tarafa artı olarak gidecek 3x. 3x 105 ise x'imiz 105'in 3'te 1'i 35 olarak bulunacaktır. Hemen bunu da alıyoruz. Şimdi diğer sorumuzda yine ABC bir üçgen. BD ve CD birer dış açıortay. Dış açıortayın kesim noktasında oluşan BDC açısının ölçüsü 80 ise BAC yani tepedeki açımızın ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Buna x dedim. O halde formülü kullanacak olursak 80 eşittir 90 eksi bunun yarısı x bölü 2 olacaktır. Şimdi x bölü 2 öbür tarafa artı olarak atalım. 80'i de buraya eksi olarak atalım. Yani x bölü 2 eşittir 10. Yarısı 10 olan açı 2 çarpı 10'dan 20 derece olarak bulunacaktır. Hemen ekran görüntümüzü de alalım. İkinci sorumuzda yine ABC bir üçgenimiz var. AD ve CD dış açıortaylar ve bu açıortayların kesim noktası D noktası. Bizden ADC açısını istiyor. Yani x'i istiyor. Buradaki bu sefer tepe açısı ABC açısı da 60 derece. Yine aynı formülü burada kullanabilirim. X eşittir 90 eksi tepe açısının yarısı 60 bölü 2. Bakın x eşittir 90 eksi 60'ın yarısı 30. Buradan x eşittir 90'dan da 30 çıkınca 60 derece kalacaktır ki bizden istenen bu ADC açısının ölçüsü de 60 derece olarak bulunacaktır çocuklar. Hemen bu sorunun da yine ekran görüntüsünü alalım. Bir diğer sorumuz ABC yine bir üçgen. BD ve CD dış açıortaylar. Tepe açımız 2x artı 40. Dış açıortayların kesim noktasında oluşan BDC açısı ise 3x eksi 10 olduğuna göre bu sefer bizden x'i bulmamız isteniyor. Yine dıştaki açımız 3x eksi 10 eşittir 90 eksi tepe açımızın yarısı 2x artı 40'ın yarısı olacaktır. Yine şuradan 2x artı 40'ın yarısı x artı 20 olacaktır. Burada 3x eksi 10 var. Eksi parantezin içine dağıtacak olursam 90 eksi x eksi 20 olur burası. Yine burada 3x eksi 10'umuz kaldı. Eksi x öbür tarafa artı olarak gidecek. 3x artı x. 90'dan 20 çıktı. 70 kaldı. Eksi 10 da öbür tarafa artı olarak gitti. Artı 10 oldu. 3x, x daha 4x. 70 10 daha 80. O zaman x eşittir 80 bölü 4'ten 20 bulunacaktır. Demek ki bizden istenen x 20 derece olarak bulunacaktır. Hemen ekran görüntüsünü alalım. Şimdi bir diğer soru tipimize gelelim. Bu sefer bir ABC üçgeni verilmiş. BD ve CD açıortay. Birisi BD iç açıortay, CD ise dış açıortay. Daha önceki soru tiplerinden biraz daha farklı. İlkinde iç açıortayların kesim noktasını göstermiştik. İkinci tipte ise dış açıortayların kesim noktasını göstermiştik. Bu soruda da dikkat edecek olursanız bir iç açıortayla bir dış açıortayın kesim noktası yine üçgenin dışında bir açı. Bu açı x eksi 10, içteki yani üçgenin tepe açısı ise 4x eksi 60 olarak verilmiş. Bizden x'i bulmamız isteniyor. Şimdi sorunun yine ekran görüntüsünü alıyoruz. Yine bir kuralımız olacak. Kural şöyle diyor. Bir iç açıortay ile bir dış açıortayın kesişmesiyle oluşan bu D açısında. Bakın x yani şuradaki BDC açısı ona x diye adlandırmış. Tepedeki açının A'nın yarısına eşittir. Bu sefer 90'dan çıkarıp ya da 90'a eklemeyeceğiz. Doğrudan buradaki açı neyse bu açı onun yarısı ya da bu açı neyse bu açı onun iki katı olacaktır. Ayrıca üçgende iki dış açıortay ile bir iç açıortay bir noktada kesişir. Bu noktaya D üçgenin dış teğet çemberinin merkezi denir. Yani üçgenin dışına çizdiğimiz dış teğet çemberinin merkezi burada D noktası olacaktır. Burada üçgenin dış açılarını oluşturan şu ışınların bir noktasına değecektir ve aynı zamanda AC kenarına da değecektir bizim dış teğet çemberimiz. Gördüğünüz gibi BD iç açıortay ama CD ile AD de aynı zamanda dış açıortay. Hepsi bir noktada kesişecek. Ve şuradaki açımızın ölçüsü tepe açımızın ölçüsünün yarısı kadar olacak. Ekran görüntüsünü alalım. Şimdi sorunun çözümüne bir bakalım isterseniz. Aldıysak bakın şimdi x eksi 10 Tepe açısının yarısına eşit olacak. Yani 4x eksi 60'ın yarısına eşit olacak. O halde yine çözümlü örneğimizden bakalım. X eksi 10 eşitmiş 4x eksi 60'ın yarısı. 2'yi öbür tarafa çarpı olarak geçirmiş. Bunlara da bölebilirdik. Buraya çarpı olarak atmış. 2x eksi 20 oldu burası. Eşittir 4x eksi 60. 2x 4x'ten çıktı. 2x kaldı. 60 öbür tarafa artı olarak geçti. 60'tan 20 çıkınca 40. Yani 2x 40. Dolayısıyla x de 40'ın yarısı olan 20'ye eşit oldu. Hemen bunun da ekran görüntüsünü alalım. Evet, bu dersimizde biraz fazla soru var. O yüzden dersi biraz hızlı işliyorum. İlk sorumuz ABC üçgenimiz BD bir iç açı, BD dış açıortay ABC üçgeninde, CD ise iç açıortay. ABC üçgeninin tepe açısı 60 derece. Bizden bu dış açıortayla iç açıortayın kesiştiği noktanın, yani o dış teğet çemberinin merkezi olan D noktasında BDC açısının ölçüsü isteniyor. X isteniyor. Şimdi burada ne diyebilirim? Bakın o dış açı, dıştaki açı X eşittir üçgenin tepesindeki açının yarısına eşittir. Doğrudan formülü yerine koyduğunuz zaman zaten x eşittir 60'ın yarısı 30 derece olarak bulunacaktır. Bizden istenen x demek ki 30 dereceymiş. Ekran görüntüsünü alalım çocuklar. Gelelim ikinci sorumuza. Yine ABC bir üçgen. Bu ABC üçgeninde BD iç açıortay. ABC üçgeninin dış teğet çemberinin merkezi de D noktası. Bu ne anlama geliyor? O zaman dış açıortaylar da aynı noktada kesişecek. Demek ki bunlar ve aynı zamanda da şurası, bunlar birbirine eşit olacak. O halde burası 40 ise burası da 40 derece olacaktır. Bunu söyleyebilirim. Peki başka bilmem gereken neler var? Burası x'ti. O zaman şuradaki tepe açımız, bakın şurası bu x ise burası 2x olmalı. Bunun iki katı. Neden? Bir iç açıortayla bir dış açıortayın kesiştiği noktanın D köşesindeki oluşan dıştaki açı bizim üçgenimizin tepesindeki açının yarısı kadardı. O zaman burası 2x. Şimdi çocuklar dikkat. Burada BE bir ışın ve bu ışın üzerinde oluşan şu A noktası 1, 2, 3 tane açının ölçülerinden oluşuyor. Bu 3 tane açının ölçüleri toplamı doğru açı olan 180 dereceye eşittir. Yani 2x artı 40 artı 40 eşittir 180 derece olmalıdır. Buradan 2x artı 80 eşittir 180'dir. Peki 2x eşittir 180'den de 80 çıkınca 100 kalacaktır. O zaman x eşittir 100'ün yarısı, yani 50 derece olarak bulunacaktır. Bizden istenen x demek ki 50 dereceymiş.
Evet, ekran görüntüsünü alalım. Şimdi devam edelim bir diğer sorumuza. Fazla mı geçtik? İkinci soru. 2'den sonra üçüncü soru. Bir anda 4'e atladı. Evet, şöyle 3 diyelim. ABC üçgeni BE ışını ve CE doğru parçası iç açıortaylar. Evet, şunlar iç açıortaylar. Dolayısıyla buradaki açımız bunun yarısının 90 fazlasına eşit. Aynı zamanda iç açıortay ve dış açıortayların dışta oluşturduğu açı 35 dereceymiş. Peki bunları biliyorsak, şimdi şurası 35 derece. O zaman şuradaki açımız bu 35 ise bu 70 derecedir diyebilir miyim? Soruda bunu söyleyebilirim rahatlıkla. Yine içteki açıortaylar, bakın 4x artı 5 ne olacaktır? 90 artı 70'in yarısına eşit olacaktır. Yani demek ki burası 4x artı 5 eşittir 90 artı 35 ve aynı zamanda 4x artı 5 eşittir 90 ile 35'in toplamı da 125 derece olacaktır. Peki 5 öbür tarafa eksi olarak giderse 4x eşittir 125'ten de 5 çıkınca 120 kalacaktır. O zaman x eşittir 120 bölü 4. Yani x eşittir 30 derece olarak bulunacaktır çocuklar. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Dikkat ettiyseniz bugün gördüğümüz 3 tane farklı formülü de sorularımızda kullanmaya çalıştık. Çok da zor, akılda kalmayacak da bir formül değil. Bununla ilgili bolca sorular çözdüğünüzde zaten konuya da iyice hakim olacaksınız. Evet, şimdi gelelim dersimizin son sorusuna. Yine bir örnek olarak geldi. Yanlışlık oldu. Şöyle bir önceki sayfaya geçeceğiz. Evet, şuradaki soruya geliyoruz. Evet, dördüncü sorumuz bu. Sıralamada atlama olmuş herhalde. ABC üçgen, D noktası ABC üçgeninin dış teğet çemberinin merkezi. Dolayısıyla bakın dış açıortayların kesim noktası iken aynı zamanda da iç açıortayın kesim noktası olacak ki bakın bu 15 ise burası da 15'tir diyebilirim artık. Bunu söyleme şansım var. 80 derecelik açı A açısı tepe açı. BDC şuradaki açı DBC açısı 15 derece. Dediğim gibi aynı şekilde ABF açısı da 15 derece olacaktır. Bizden BDA yani şuradaki X açısı isteniyor. Şimdi çocuklar burası 80 derece ise şuralara AA desek bakın A artı A artı 80 eşittir. Doğru açı olduğundan 180 derece olarak yazılabilir mi? Yani 2A eşittir. 180'den 80 çıktı 100 kaldı. Yani A eşittir 100'ün yarısı 50 derece bulunur. Demek ki şuradaki açımız 50 dereceymiş. Yani şu da 50 derece.
Şimdi ABD üçgenine bir bakın. ABD üçgeni. Üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 180 derece. Yani şurası 15 artı burası 80 artı 50. Direkt yazalım 80 artı 50, yani 130 derecelik bir açı burada mevcut. Bir de artı x. Şu bir açıydı. Hani sanki 4 tane açısı varmış gibi algılanmasın üçgenimizin. Şurası tek bir açı. Yani o da 130 derece. Eşittir 180 olacaktır. Şimdi 130 burasıydı. 15 de burada, yani 145 artı x eşittir 180 derece olarak söyleyebiliyoruz. Yani buradan x eşittir 180 eksi 145, yani x 35 derece olarak bulunacaktır. Bizden de zaten x isteniyordu. O halde sonuca ulaşmış olduk. Evet, üçgende açıortayların oluşturduğu açılarla ilgili bolca soru çözmüş olduk bu dersimizde. Şimdi bundan sonraki dersimizde yine açılar konusuna devam edeceğiz.